Onun isteklerini, beklentilerini ben karşılayabilir miyim? Acaba biz uygun olur muyuz? Uyumlu olur muyuz birlikte? Bunu ölçüp tartıyor. Hayatında, gündelik hayatında bir telaşesi var, koşturmacası var. Hepimizin olduğu gibi arkadaşlar. Bu yüzden diyor ki ya ben bir işlerime bakayım, düzene sokayım. O arada da bir yoklayayım onu. Acaba e, o ne düşünüyor? O ne hissediyor? Bana karşı onun niyetine. Yani siz nasıl düşünüyorsanız aklınızdaki kişiyi, ya acaba o ne düşünüyor benim hakkımda diye. O da aslında sizin için öyle düşünüyor arkadaşlar. Diyor ki yani o beni nasıl değerlendiriyor? Acaba beni nasıl görüyor? Hem fiziksel hem karakter olarak beni beğeniyor mu? Hayatına uygun görüyor mu? Bunları düşünüyor o da arkadaşlar. Şu anda e, yaşadığı ilişkinin izlerini üzerinden atma aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Geçmişteki kişi gerçekten kalbini kırmış arkadaşlar. Güvenini sarsmış, e, kırılmış bu insan, yıpranmış yani. Bu yüzden e, bu izleri atması biraz zaman alabilir. Ha bu insanla bir iletişim olduğunu ben düşünmüyorum, görmüyorum da, onu da söyleyeyim ama bu insan diyor ki yani bir şeyler yaşandı, bitti. Evet, ben temiz bir sayfa açmak istiyorum seninle. Ama ya bana biraz zaman ver diyebilir ilk etapta. Belki daha yavaş adımlarla size gelebilir. Bir açılma aşamasında olduğunu söyleyebilirim. Eğer diyorsanız ki ben bir teklif bekliyorum, bir açılma bekliyorum. Yani acaba bir adım atacak mı? Atsın artık. Hani bir, bir şeyleri göstersin, bir sinyal versin diyorsanız evet arkadaşlar, bir sinyal gelecek karşı taraftan. Bu insanın niyeti ciddi arkadaşlar. Sizi oyalamak gibi bir niyeti yok. Gelip geçici hislere sahip değil. Fakat bu e, adımı ilk etapta sizi daha çok tanımaya yönelik, işte nelerden hoşlanırsın, hayatında nasıl birisini istersin gibi. Bu sizin iletişiminize bağlı arkadaşlar. İletişim seviyenize bağlı, aranızdaki bağa bağlı. Daha derinden tanımak isteyecek. Hayatına alırsa size eğer nasıl bir ilişki yaşayabilirsiniz? Bunu ölçüp tartacak arkadaşlar. Adım gelecek, e, sinyal verecek. Özellikle hayatınızda birisinin girebileceğini hissederse, yani sizi başkasına kaptırabileceğini hissederse bu insan daha hızlı atağa geçebilir. Bunun da altını çizmek isterim. Onun haricinde dediğim gibi bu insanın yorgun olduğunu e, ve bu ilişkinin de sabır gerektirdiğini lütfen unutmayın. Tabii ki siz de öylesinizdir arkadaşlar. Yani sizin de beklentileriniz var. Sizin de yaşadığınız tecrübeleriniz var ilişkilerinizle ilgili.